Çocuğunuz çok utangaçsa ebeveynler olarak neler yapabilirsiniz? Bir, özgüven duygusunun gelişimine destek olabilirsiniz. Çünkü genelde utangaç çocukların özgüven yetersizliği vardır ve bu konuda siz ebeveynler olarak neler yapabilirsiniz? Bununla ilgili açıkladığım detaylı bir video var. Oradan izleyebilirsiniz. İkincisi, çocuklarınızı küçük yaştan itibaren sosyal ortamlara dahil olmasını sağlayabilirsiniz. Bir oyun grubu olabilir, bir kreş ortamı olabilir, bir akraba ortamı olabilir. Bu ortamlara bolca, bolca girmesini sağlayabilirsiniz. Üçüncüsü, komşularınızla selamlaşırken, günaydın, iyi akşamlar derken veya bir ikramlık tabağı götürürken çocuklarınızı da bu konuda dahil edebilirsiniz. Dördüncüsü, alışveriş yaparken bir market alışverişi, pazar alışverişi olur. Ödemeyi çocuğunuza yaptırabilirsiniz. Para üstüne almasını çocuğunuz sağlayabilir. Böylelikle sosyal iletişime geçmiş olur. Beşincisi, okul çağında çocuğunuzun sosyal gelişimini destekleyecek bir hobi alanına, bir kursa yazdırabilirsiniz. Bir resim kursu olabilir, bir spor aktivitesi olabilir. Burada maksadımız çocuklarımızın birlikte yapacağı aktiviteleri sağlamak, böylelikle sosyal gelişimini desteklemek. Eğer çocuğumuz sosyal ortama girdiğinde utanıyorsa bu konuda kesinlikle çocuğumuzu zorlamamalıyız. Zorlamamız çünkü daha da ters teper ve farklı şeylere sebep olabilir. Ve tüm bunlara rağmen eğer çocuğumuzun utangaçlık duygusu devam ediyorsa mutlaka bir uzmandan destek almalısınız.